Uzak dur benden! Defol! Bırak beni! Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak! Bırak!
İşte ölümün toksisi diye ben buna derim. Oturun şimdi yerlerinize. Oturun dedim. Sen de git şu pencereyi kapat Özgür. Perdeyi de çek. Siz şimdi el birliğiyle katil mi oldunuz? Nasıl kıydınız güzelim kıza? Dünden razıymışsınız cinayet işlemeye. <laughs> Şaka şaka. Dünyayı bir pislikten ve parazitten temizlediniz.